Şimdi gökyüzündeki bazı insanların buluşlarına hayran oluyoruz. Mesela bir uçak yapıyorlar. Bir uçak, jet uçağı. Sesten hızlı gidiyor ve bir jet uçağına Allah Allah diyoruz. Nasıl da motor yapmışlar, nasıl da bu teknik imkanı ortaya koymuşlar, nasıl da bu fenni icat etmişler. Kardeşim, uçak yapanlar amenna, şayanı tebriktirler, tebrik ederiz. İnsanoğlunun yeryüzünden gökyüzüne çıkmasını temin eden teknikler bunlar. İnsanın kudretini ortaya koyuyor. Ama bu noktada kalmamak lazım. Bu şekilde insana kafa veren, akıl veren, şuur veren, insana gökyüzünde uçaklarla, jetlerle dolaşma imkanı veren Allahu Teala'yı inkar etmemek lazım. Ona şaşmak, ona hayran olmak belki normal ama gelin bir de hiçbir külfeti, zahmeti olmadan hava meydanlarına efendim yakıt ikmali bile yapmadan devam eden milyarlarca uçakları seyredelim. Şu sinekler nedir Allah aşkına? Sinekler. Bu sinek, herkes şöyle elinin tersiyle çarpıp öldürüyor bu sinekleri. Sineklerin hakikatini düşündüğünüz zaman yeryüzünde hiçbir insanın yapamayacağı kadar harika bir uçak değil midir sinek? Uçak. Sinek de bir uçaktır. Ama senin gibi bir hava alanına ihtiyacı yok. İstediği yere aynen konuyor sinek. Bir hava alanına, bir uçak hangarına, personele, müdüre, efendim radara, işarete, telefona lüzum yok. Sinekler o kadar sıhhatli, o kadar seyyar, o kadar süratli, o kadar çok, o kadar hızlı uçaklardır ki bir insanın bu uçağı hava meydanları olmadan uçan, direksiyon olmadan, radar olmadan, zahmeti olmadan bu kadar uçakları, sinekleri havada uçuran Allah'a niçin hayran olmuyorsun? Bakınız, her hayvanın kendisine ait bir direksiyonu, bir istikameti olduğu halde sineklerde direksiyon yoktur. Sineklerin tepesine Cenab-ı Hak öyle bir göz yerleştirmiş ki, açın kitapları okuyun göreceksiniz. Sineğin iki tane gözü vardır. Bu gözler peteklerden meydana gelmiştir diyor kitap, tabiat bilgisi kitaplarında. Peteklerden. Bir gözünde 180 tane petek, öbür gözünde de yine 180 tane petek. Dolayısıyla sineğin gözü 360 petekten meydana gelmiştir. 360 petek.
360 ne demektir? Bir dairenin tamamı demektir. Dairenin açısı 360 derecedir. Ortadan ikiye keserseniz 180 derecedir. Bir daire 360 derece oldu mu, derecesi 360 oldu mu her taraftan görülebilir. Sineğin de gözleri petek gözlerden, 360 tane petekten meydana geldiği için aynı anda sinekler bulunduğu her tarafı aynı anda görebiliyor, aynı anda konup kalkabiliyorlar. Radar sistemi koymuş kafasına. Radar, insanların gemilerde ve uçaklarda icat ettiği radar sistemi sineğin gözünden alınmıştır. Uçakları yapanlara hayran oluyorsun da uçak pistinden, uçak alanlarından, hava meydanlarından kalkan ve inen uçaklara hayran oluyorsun da bir meydana ihtiyacı olmadan, bir radara ihtiyacı olmadan, elektrik enerjisine ihtiyacı olmadan, aydınlatmaya, lambaya, şuna buna ihtiyacı olmadan bir evin içerisinde milyonlarca sinek ismindeki uçakları uçuran, yürüten, indiren ve kaldıran Allah'a niçin kurban olmuyorsun? Demek ki biz insanımızı Kur'an gibi düşündürememişizdir. Kur'an düşünün diyor. Len yahluku zübaben ve lem ictema'u le. Katiyen bütün fen ve fizik adamları bir araya gelseler bir sinek yaratamayacaklardır diyor Kur'an-ı Kerim. Mekanik aletlerle, metallerle, çeliklerle, ondan sonra elementleri bir araya getirmek suretiyle atomlar, atomların bir araya gelmesiyle moleküller, moleküllerden cisimler, cisimlerden organik cisimler meydana geliyorsa bütün bu kanunları koyanı düşüneceksin.